Merhaba, merhaba arkadaşlar. Benim adım Yusuf. Bugün size modlarımı tanıtacağım arkadaşlar. Şimdi göstereyim. Evet, burada genetik hayvanlar var. Şimdi size göstereceğim. Şimdi şunları elimize alalım. Koyarken size hangisi olduğunu göstereceğim. Göstereceğim arkadaşlar. Bunlar tavuk. Bunlar tavuk arkadaşlar. Bunlar lama arkadaşlar. Bunlar koyun arkadaşlar. Bazen içinden keçi çıkabiliyor. Bu böyle güzel koyun. Bu da tavşan arkadaşlar. Bazıları dev oluyor. Böyle koskocaman. Bakın bazıları böyle ayı kadar tavşan olabiliyor bazen. Bazen arkadaşlar bakın böyle renkli renkli de oluyor. Şu an bakın burada da inekler var. Çeşit çeşit inek. İnekler de var. Burada da inekler arkadaşlar. Böyle bazıları farklı oluyor. Bunda yavru koyamıyoruz üzerine. O yüzden bunlar da arkadaşlar mantarlı inek. Yani mantarlı ineklere mushroom ineği denir arkadaşlar. Şu an burada domuzlarımız var. Bu domuzlar bazen böyle tarla yapabiliyor ortalığa. Evet, şimdi diğerine geçelim. Burada egzotik kuşlar var arkadaşlar. Flamingo, Woodcock, Bobby, bu baykuş, tavus kuşu, Blue Jay, Kardinal, Robin, Drena, Heron. Evet. Şimdi koyayım şimdi. Flamingo. Kuşlar ağaç kakan. Ağaç kakan böyle arkadaşlar. Baykuş. Bu da tavus kuşu. Bakın tavus kuşu arkadaşlar. Yavrusunu göstereyim durun size. Çık oradan. Bakın böyle. Kardinal. Bu da bir tane kuş arkadaşlar. Robin bir tane kuş. Bu ağaç kakan arkadaşlar. Bunlar da balıkçıl arkadaşlar. Bu turna arkadaşlar. Bu kivi. Bu tukan. Bu ördek. Bu ku. Hayır. Hayır. Bu penguen. Penguen. Video çekiyorum. Bu penguen arkadaşlar. Bu güvercin arkadaşlar. Bu güver. Bu da golden fish. Bu kahverengi tavus kuşu. Bu kivi. Bunlar tukan. Bunlar ördek böyle. Bunlar kuğu.
Bunlar penguen. Bunlar güvercin. Bunlar neymiş? Muhabbet kuşu. Muhabbet kuşu bunlar arkadaşlar. Bunlar da değişik bir kuş türü. Hangi kuş bilmiyorum ama. Ha dur, cennet papağanı arkadaşlar. Pelikan. Rodunur. Ha bu. Arkadaşlar durun bir, bu turnaydı arkadaşlar. Bu şey arkadaşlar. Turna. Bu gul. Ostrich yani bu deve kuşu arkadaşlar. Bu kingfisher. Bu kakubura. Bu bir tane kuş türü. Ha, karga bu arkadaşlar. Bu pelikan arkadaşlar. Bu tukan. Bu turna. Bu turna arkadaşlar. Sesi bu da başka bir turna. Sesi birazcık garip arkadaşlar. Bunlar martı. Bunlar deve kuşu. Bunlar değişik bir papağan. Bunlar da sert. 3 tane kuş kaldı. Bu papağan arkadaşlar. Bu turna. Bunlar saksan. Bunlar değişik bir kuş. Bunlar da papağan arkadaşlar. Son hayvanı. Diğer hayvanlara bakalım. Burada vatoz var. Burada kurbağa var. Ulan bu ne arkadaşlar? Bu balina. Bir tane çayır tavuğu. Balık. Büyük bir balık. Bu neymiş? Domuz. İguana. Şimdi bu kılıç alıp şunu öldüreyim. Kılıç alıp şunu öldüreyim arkadaşlar. Gel lan buraya. Allah Allah Allah. Geber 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 geber. Ha, geberdi arkadaşlar. Şu an buraya gidelim. Bakalım. Burada bu ornitorenk, bu kurbağa, bu balık, bu kapibara, bu roket filiz bir tane balık, bu yılan, hı. Bu bir tane yengeç arkadaşlar. Bu label gibi bir şey. Potter gibi bir şey.
Ornitorenk, kurbağa bir tane, balık, kapibara, bir tane daha balık, yılan, bu da yengeç, mavi bir, bu da balık, bu da bir yılan, sonuncusu da arkadaşlar bu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası hayvan dolu bir yer oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi 2 dakikaya geliyorum arkadaşlar. Hiçbir yere ayrılmayın. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. 2 dakika, 2 dakika. Tabii. Ne? Şu tavus kuşun beyazı çıktı içinden. Beyazı çıktı.
Tamam.